Herkese merhaba, ben Nurgül Çetak. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum ve Sosyal Lig Analiz kanalında bundan sonra kadrolarım ve oyuncu tercihlerimle ben de varım. Bu hafta çekimimde bana yardımcı olacak Dış Ses'le birlikteyim. Dış Ses, hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Nurgül. İyiyim. Sen nasılsın?
Benim aynı kahvem şu anda geçen haftaki kadrom gibi acı ve tatsız. Kötüyüm ben. <laughs> İyi değilim.
Peki bu sözünün üzerine geçen haftaki kadron nasıldı? Geçen haftayı nasıl değerlendirirsin?
Ee, geçen hafta ben biraz sürpriz aradım. Bulamadım. Ee, kötü geçti benim için. Geçen hafta yetmiş iki puan aldım maalesef. Ama bu hafta daha iyisini yapacağız. yirmi dördüncü hafta benim ve bizim haftamız olacak.
O zaman ilk maçımız Kasımpaşa Hatay maçıyla başlayalım.
Başlayalım. Ee, Kasımpaşa Hatay maçını ben açıkçası keyifli bir maç bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum. Ee, Kasımpaşa bence kötü bir futbol oynamıyor. Yani çok da kötü bir futbol oynamıyor. Hatay ise gayet iyi bir performans sergiliyor. Ee, Akintola'nın cezası bitiyordu sanırım bu hafta. O kadroya geri dönecek. Ee, ya bu hafta yine Boupendza gol kralı, yani tercih etmeden olmaz. Hatay'dan Boupendza tercih edilebilir, Akintola tercih edilebilir. Ve yine belki ya Boupendza'yı tercih etmek istemeyenler penaltıcı olması itibariyle e, Diouf'u da tercih edebilir. Kasımpaşa'dan üç e, tane oyuncu önerim var benim. Telin, Hodzic ve Hajradinovic. Telin zaten gol atıyor. E, geçen hafta da attı. Ya belki bu hafta Hodzic de gol atabilir. Onun gol haftası olabilir diye düşünüyorum.
Sıradaki maçımız Alanya Çaykur Rize. Ne düşünüyorsun?
E, Alanya Çaykur Rize. E, ben Alanya'nın geçen haftaki futbolunu hiç beğenmedim. Biraz da rotasyonlu bir kadro çıktı. E, Çağlar Hoca rotasyona gitmiş. Gereksizdi. Ben bu maçta açıkçası Çaykur Rize'nin kazanacağını düşünüyorum. Yani kazanabilir. Yine gollü beraberlik de olabilir. Bu maçta e, Rize'den önerilerim Şkoda, Samidio ve Boldrin olacak. Boldrin geçen hafta üzdü beni ama yine tercih edeceğim galiba. Yine Alanyaspor'dan da Babacar cezalı olduğu için Adem Barreiro'yu tercih edebilirsiniz.
Evet, sıradaki maçımız sürprizlere açık bir maç olduğunu düşünüyorum. Başakşehir Karagümrük.
Başakşehir benim birkaç haftadır kara listemde olan bir takım. Bu hafta da kara listemden çıkmayacak. Ben bu maçta Karagümrük'e güveniyorum. Ama şimdi Beş, Başakşehir de kazanabilir. Ya böyle de bir ikilemdeyim açıkçası. Ama yine Karagümrük'ten gol atabilecek isimler Enda, Borini ve Balkovic tercih edilebilir. Biglia'nın da yine sakat, e, cezalı olması itibariyle e, biraz takım o eski ofansif tarafından sıyrılacaktır diye düşünüyorum. Başakşehir'den de yine Gulbrandsen ya da Tolga Ciğerci.
Evet, sıradaki maçımız haftanın ve hatta sezonun derbisi Fenerbahçe Galatasaray maçı. Çok zor bir maç. Ne düşünüyorsun?
Dediğim gibi dış ses çok zor bir maç. Ne olacağını hiç kestiremiyorum. Biraz Fenerbahçe'ye yakınım aslında. Fenerbahçe kazanabilir diye düşünüyorum. Futbol açısından çok iyi bir maç beklemiyorum. Muhtemelen beraberlik olacaktır. Ya da Fenerbahçe kazanacaktır. Şimdi Galatasaray iki sezon üst üste kazanamaz herhalde Kadıköy'de diye düşünüyorum. Bu maçtan ya kimleri tercih edebilirim açıkçası onu da pek bilmiyorum. Fenerbahçe'de herkes gol atıyor.
Bilemiyorum. Galatasaray'da Onyekuru artık Allah'ın emri farz oldu. Tercih edilir mutlaka. Yine Onyekuru'yu tercih etmek istemeyenler Babel'i de tercih edebilir. Babel de yine derbileri sever. Bu maçta Osayi Samuel'e güveniyorum ben. Derbilerinde yine önemini anlatmışlardır ona diye düşünüyorum. Ve Osayi Samuel tercih edilebilir.
Sıradaki maçımız Erzurum Kayserispor.
Evet. Ee, haftanın herhalde en kısır geçecek maçlarından biri diye düşünüyorum. Çünkü iki takımın geçen haftaki maçlarını izledim. Fazla gol atan takımlar değil. Atmıyorlar. Daha defansif oynuyorlar. Ama Erzurumspor ben bu maçta bir adım önde görüyorum. Ee, geçen hafta o kadar da kötü bir performans sergilemediler. Bana göre sadece biraz şanssızlardı. Erzurumspor'dan savunmayı döşeyebilirsiniz arkadaşlar bu maçta. Çünkü Kayserispor'da Saprianco cezalı. Alibek yok yine bildiğiniz üzere. Bu yüzden savunma kurgusu biraz bozulacaktır diye düşünüyorum. Ama yine de Kayserispor'a güvenenler Maglika ya da Maglisia adını artık nasıl telaffuz ediliyorsa bilmiyorum, tercih edebilir. Bu maçta Gomez tercihi yapılabilir. Cenk Ahmet yine tercih edilebilir. Suzumski kaleci tercih edilebilir. Ben biraz Erzurumspor'un clean sheet bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi Kayseri'ye güvenenler Maglisia'yı da alabilir.
Evet, sıradaki maçımız Ankaragücü Sivasspor.
Zor maç.
Bence de.
Çok zor maç. Biraz bu maçtan ben uzak durmak istiyorum. Çünkü Ankaragücü'nde iki önemli eksik var. Endri Çekici ve Paintsil. E, ikisi de orta alanın e, bel kemikleri bence. E, Sivas'ta yine performans düşüklüğü var ama Sivas'ın ben bu maçı kazanmak için biraz daha istekli olacağını düşünüyorum. Ama yine Ankaragücü de düşme hattında olduğu için bu maça asılacaktır. Ankaragücü'nden Sabah Lobniyetze tercih edilebilir. Sabah Lobniyetze. Sabah. <laughs> Sabah tercih edilebilir. Ee, Sivas'tan da sadece Max Gradel diyorum.
Maçımız Denizlispor Antalyaspor.
Denizlispor, Antalyaspor. Bence keyifli bir karşılaşma bizleri bekliyor. Ee, alt sıralarda, alt sıralarda değil de ya daha alt sıralarda iki takımın mücadelesini izleyeceğiz. Denizlispor evet Trabzonspor karşısında iyi bir performans gösteremedi ama Denizlispor'a ben ne zaman Rodallega'ya güvensem bana puan kazandırdı. O yüzden Rodallega ve Sagal tercihlerim Denizlispor'dan olabilir bu hafta. Ee, diğer takım kimdi?
Antalyaspor.
Antalyaspor. Antalyaspor'da da Naldo cezalı. Ee, yine savunma kurgusu bozulacak. Ee, Antalyaspor'a çok güvenmiyorum bu maçta ama bir Eren Albayrak tercihim yine olabilir. Eren savunma oyuncusu ama ileri uçta oynuyor daha çok. Gole yakın, asiste yakın bir isim olabilir. Eren Albayrak da olabilir.
Evet, bence de, çünkü Antalyaspor geçen hafta Beşiktaş'la oynadı ve büyük takımla oynayıp büyük performans gösteren Anadolu takımları genelde bir sonraki hafta büyük bir yıkım ve hezimete uğruyor. O yüzden tercihlerimi ona göre yapacağım ben. Sıradaki maçımız Gaziantep Göztepe.
Yani şimdi Gaziantep üç haftadır beni gerçekten hayal kırıklığına uğratıyor. E, Kötü bir performans sergiliyorlar. Futbollarını da beğenmiyorum.
<sighs> Sumudica gittiğinden beri hiçbir şey eskisi gibi olmadı o takımda. Göztepe'nin de yine geçen hafta iki gol attı. Gol atan bir ekip. Ee, Gaziantep'e de atabileceğini düşünüyorum. Halil tercih edilebilir yine bu maç. Ndiaye tercih edilebilir. Gaziantep'ten kimseyi önermiyorum.
Evet, sonraki maçımız Sosyal Lig'de de oyuncularıyla favori olan takım Beşiktaş ve Konyaspor.
Evet, Konya. Yani Mevlana diyarı Konya.
Canım bir ekmek.
<laughs> Etli ekmek değil de artık ben Konya'nın forvetlerinden gol bekliyorum. Kravets lütfen kırma bizi. Yani gol atsın. Geçen hafta aldım, atamadı. Ya yine bu hafta tercih etmeyeceğim tabii ki de. Konyalı olanlar belki edebilir. Yani duygusal olarak tercih edebilir. Beşiktaş'tan dörtleyebilirsiniz bu maçta. Beşiktaş mutlak favori. Ersin tercih edilebilir. Yine Rozier e, iyi bir savunma oyuncusu ve çok bindirmesi var. Orta sahadan da e, Mensah'ın yokluğunda Gezal tercih edilebilir. Ama hani Ghezzal'ın eğer tercih etme oranı yüksek, daha sürpriz bir isim arıyorum diyorsanız N'Koudou da tercih edilebilir.
Evet, son maçımız ise Yeni Malatyaspor ve bir sıfır bir sıfır galibiyetlerle sinsi sinsi <laughs> liderliğe yükselmeye çalışan Trabzonspor.
İlerleyen. Evet, e, bu maç da yine ben keyifli geçeceğini düşünüyorum. Yeni Malatya evinde e, güzel oynuyor, ofansif bir futbol sergiliyor. Ama Trabzonspor'da e, çok il-, gerçekten Trabzonspor ilginç devam ediyor. Bence güzel oynuyorlar. bir sıfır da alsalar iyi bir futbol oynuyorlar. Bu maçta ben Nwakaeme tercihimi kullanmak istiyorum Trabzonspor'da. Ee, yine Ekuban da tercih edilebilir. Ekuban her şeyi Trabzonspor'un. Ee, her hücum varyasyonunda Ekuban'ı görüyoruz. Malatya'dan ise nedense içimden bir Adem Büyük tercih etmek geçiyor. O da penaltıcı olduğu için biraz Trabzon'un defanslarını bu maçta hareketli olacağını düşünüyorum. Penaltı olabilir bu maçta. Ama Trabzonspor'a güvenenler Uğurcan ve Victor Hugo'yu da kadrolarına alabilir.
Bay geçen takımı Gençler Birliği. Bunu da unutmayalım. Evet, son olarak sen ne düşünüyorsun Nurgül?
Ee, evet, dış ses benim falımda aynı şöyle bir işaret çıkmış.
Aa,
Acaba kimin işareti bu?
bu haftanın sürprizi diyorsun.
Bu haftanın sürprizi bu. Benim yirmi dördüncü hafta için düşüncelerim, oyuncu tercihlerim bu yöndeydi. Yine kadromun son halini oluşturup paylaşacağım. Sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz beni. Aşağılara bir yerlere yazacağız. Bol puanlı, keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.